İyi bir yemeğin elde edemeyeceği şey yoktur. Nefis yemekler için Cem.
Hayatın tadı tuzu.
Hanımlar beyler, Türk kahvesi seviyor muyuz? Evet. O zaman 5 saniyede Türk kahvesi hazırlayacağız desem. Hanımefendiciğim, nasıl kahve seviyorsunuz?
Orta, hem de bol köpüklü.
Önce bir paket şazeliği fincanımıza boşaltalım. Kaynar su ilave ediyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz ve hazır.
Harika.
Sadesi, ortası, şekerlisi. 5 saniyede hazır Türk kahvesi. Şazeli. Aşk tazeliyorsunuz efendim. Bak ne kadar romantik. Bak görüyor musun?
Yıllarca genç ve çekici. Polisan Home Cosmetics. Anti-aging etkili. Hı?
Çok çekici.
Evimin kozmetiği.
Ah! Klasik. Klasik. Nasıl abi? Adı üstünde. Bir klasik yavrucuğum. Pınar Klasik Sucuk. Eti ve baharatı tam dengesinde bir lezzet klasiği. İlla ki Pınar Sucuk.
Doğallık benim için çok önemli. İyi ki Arkon en meyveli bakımı keşfetmişim. %100 doğal meyve özleri ve nemlendiricilerle zenginleştirilmiş formülü cildimi nemlendiriyor, baştan çıkaran meyve kokularıyla ferahlatıyor. Arkon en meyveli bakım. Cildinizi şımartmanın %100 doğal yolu. Doğallık işte bu kadar kolay.
Farklı bir stil, farklı bir duygu. Jumbo.
Hassas dişlere sahip olmak nasıl bir duygudur biliyoruz. Yeni Signal Sensitive Expert'in gelişmiş formülündeki HAP minerali dentin kanallarına nüfuz eder. Böylece gelişmiş formülü hem anında rahatlama hem de çinkonun yardımıyla uzun süreli koruma sağlar. İster aşırı soğuk, ister aşırı sıcak, siz keyfini çıkarın. Yeni Signal Sensitive Expert diş macunu. Hassas dişlerinize gereken tam bakım için Sensitive Expert diş fırçası kullanın.
36 yıllık geleneksel tat, mevsim baharat.
Agat. Kütahya Seramik.
Çocuğumun gelişim dönemi çok önemli. Çocuk sütü bu dönemde çocuğumun fiziksel ve zihinsel gelişimine yardımcı oluyor. Pınar Çocuk Sütü'nün içinde 13 vitamin, 13 mineral var. İşte bu yüzden bir anne olarak çocuğum için Pınar Çocuk Sütü'nü tercih ediyorum. Üstelik şimdi yeni bir lezzeti daha var. Pınar Ballı Çocuk Sütü. Teşekkürler Pınar.
Çilek'te %25 indirim başladı. Üstelik ayın fırsat ürünlerinde artı %25'e varan ekstra indirimler sizi bekliyor. Çilek.
Bir kahve.
Zengin kahve kokusu ve tadıyla Nescafe Gold yakınlaştırır. Nescafe, bir kahve.
Biz Dijitürk film paketi sahipleri ne romantik filmler gördük. Hem de ayda 30.99'a. Siz de görmek isterseniz hemen 0212 473 73 73'ü arayıp üye olun. Yıl sonuna kadar HD yayınlar hediyeniz olsun.
Hayallerine dokun.
Şimdi Nescafe Gold alana özel fincan hediye.